Altın.
Ooh baby baby. Na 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 la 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 la.
Oh.
Ha siktir, kırılacak diye korkuyorum. Kırılmadı. Kırıldı. Şey var mı fazla pickaxe? Iron.
Kanki. Yok.
Oğlum ben çok korkunç yerlere geldim.
Niye?
O zaman hemen 2 saniye. Fazla işlenmiş iron olan var mı?
Çıkalım. İşlenmemişi var.
Fazla furnace olan var mı?
Yok. Tahtam da yok, yapamıyorum da.
Aa, buradan gitmedik lan.
Evet, buradan gitmedik. Ananı sikeyim.
Oğlum sen zaten kazma sen.
O yol sikti lan bildiğin.
Burası neresi?
Lan sikeceğim senin.
<laughs> Kazacak aletim yok lan.
Oğlum sen çek çek.
Neredesiniz amına koyayım?
<laughs> Yarram.
Kaybettim.
Sen alsana çocuğu.
Lan oğlum.
Ay,
Dur bir yerinde dur.
Furnace yapmadan gelmem.
Dur dur. Şş,
Furnace yapmadan gelmem. Siktir, furnace yapamıyorum.
gelmezsen gel. Ben gidiyorum.
oğlum neredesiniz? Neredesin sevgilim?
Oğlum eskiden bu mineshaft'larda şeyler olurdu hep ya. Böyle zehirli örümcekler falan. Mineshaft'lar ilk çıktığında.
Spawner falan da olurdu da.
Belediye gelip şey yapmış, ilaçlamış.
Temizlemiş, <laughs> ilaçlamışlar.
O zamandan beri yok.
Seha kardeş burası bir sike çıkmıyor ya.
Olsun, ray var. Çok önemli.
Ben sistemi kurdum gençler.
Oğlum o kim lan? Bir dakika. Kimse o dursun orada. F5 mi lan o?
Evet gel kardeş, burada malzemelerimizi yapalım. Biz seninle takılalım, diğerlerini boş ver.
Ben de geleceğim. Durun durun, Seha da gelecek birazdan zaten.
Durun.
Geliyorum lan, geldi bile.
Heh.
Durun kazıyorum yavaş yavaş.
Ufak bir mola.
Benim de son pickaxe'im.
Ben de pickaxe daha yapayım da. Pickaxe mi yapsam?
Oğlum durun, kaza kaza geliyorum, bekle.
Oğlum iki tane yapalım şu furnace'tan. Bende de var hayvan gibi.
Tamam.
Oha chest'e çıktım lan. Bala bak ya.
<laughs>
Ege.
Ha.
Melon seeds, pumpkin seeds hepsi var.
Onları ver ver, onları yaparız. Melon seed bende de var da ekeriz onları, ekeriz. Hep onlar iş.
Gel o zaman bul beni.
Sen bizi bul lan, görmüyor musun? Aynı yerde duruyoruz tabii.
Bende de pumpkin seed var.
Onları da
E gel oğlum,
Ben buldum, ona
bana at.
alamıyorum.
doğru kazıyorum.
Şey yer kalmadı bana. Bende inventory'de.
Tamam gel at.
Neyse dur kazıyorum, kendin gider alırsın.
Biraz daha şey yapayım ben. Meşale. Iy.
Anam lav var.
<clears throat> Ben biraz iron eriteyim kardeş.
Abi 60.
Semkan sana doğru kazıyorum ben.
Aha.
Tam üstündeyim şu an.
Değil mi? Ha evet. Selam.
Gel buradayız biz.
Bak burada bir yerler var.
Emrecan bana tahta verebilecek mi? Var mı tahtan hiç ya?
Al. Son tahtalarım birkaçını kullanmadığını geri ver.
Hiç gelmedi bana.
Şey.
Hepsini sen geri aldın.
Ha.
Gene sen aldın.
Abi. <clears throat>
Hah ben aldım.
Ha, onları versene o stickleri.
Çubuk zaten.
Onlarla tam şey yapıyordum.
Dur.
Peh, bir bok yok.
Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Bu kadar yeter bana çünkü.
Abi sana geldi sanırım.
Yok bana hiçbir şey gelmedi.
Ha tamam.
Hatta bunu da al. Bu da boş.
Okey.
Boş yok.
Abi adamlar sıça sıça chest buldu ya.
Ege melon seed var gene.
Getir getir.
E sen al. Allah Allah, yer yok diyor.
Nerede koyayım? Dur geliyorum ya. Geliyorum, durun orada.
Neredesin sen gibi?
Yer değiştirmeyin. Amını sikeyim.
Oğlum ben buradan yol açtım. Siz niye dolaşarak gidiyorsunuz?
Evet, buradan inecek de. Dur bakayım.
Tamam aldım aldım.
Alacaktım. Melon seedlerini falan hep ver.
Oğlum işlenmiş iron attım la yere
Tamam vereyim.
Semkan.
artık. O vaziyetteyim yani.
Lan salak.
Vereceğim oğlum, vereceğim ya. Şuraya bir torç koy.
<laughs> Neredesiniz gençler?
İnin oradan in, sağa döneceksin
Neredesin sen?
Şey.
sonra.
Ha.
Yok mu bir şey? Gel dedim.
Az siktir ya. Abi şansa bak. <laughs> Ağlara takıldım.
Kanka.
Redstone toplu hocam. Belki bilgisayar yaparız.
Oğlum diyorum ya, Yalın diye bir arkadaş bizim Semkan tanıyor. CPU yapmış amına koyayım manyak.
Ebesinin.
Ben şuraya inanacağım ya.
Abi
<laughs> Üstünde kapatalım piçin.
<laughs>
Boğulsun.
Oğlum yalnız bende torç çok az ya.
Boğulsun pezevenk.
Pezevek.
selam.
Şuraya bir ışık atın.
Bugs Bunny gibi oldu la.
Şuraya bir ışık atın.
Ha evet. Bakın unutuyorsunuz gençler.
E oğlum bende torç yok amına.
Oğlum buradan geldik bak. Bence direkt tepeye doğru kazmamız lazım.
Niye?
Niye?
Daha gezelim oğlum.
Artık.
Daha bulacak çok şey var.
Evet oğlum.
Daha bunun karşı tarafı var ya.
Daha ne var arkadaş?
Abi geri dönmek çok kolay. Cidden çok kolay.
Aynen cidden kolay olacak.
Şu an mesela eve doğru gidiyoruz yani.
Var mı?
Bu yön eve gidiyor.
Tamam tamam geri gel.
Öyle mi?
Ha bizim eve.
Sizin eve.
Evet İstanbul Ataşehir.
<laughs>
<laughs> Öyle portal varmış oyunda mesela.
Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Ya şu şeyin mineshaft'ın diğer tarafına geçmek istiyorum ben.
Ha.
Ya Ege öyle bir yer yok Ege. Yok.
Var amına koyayım.
Varla var chest vardı ben toplayamamıştım.
Ha.
Zor.
Dur ben.
Hayalinde. Anam ne oluyor?
Ne oldu lan?
Seha öldü galiba.
Seha panik atak geçirdi.
Anam.
Adamdan kuas diyor ses geldi.
Kuas.
Adam amneci.
Buradayım ya. Ray gördüm de onun gazı da
Adam el. <laughs>
<laughs> Kuas.
Oha bu ses ne lan?
Hangisi?
Senler ben bir ses duydum.
Ben hiç ses duymuyorum.
Dungeon ses duydum.
Lan.
Buraları kazın gençler. Kazalım buraları. Dungeon var.
Ben de oyun.
Aşağıda da olabilir. Ben de aşağı kazıyorum.
Evet.
Kesin öleceğim ama neyse.
Karanlık oldu. Korkuyorum.
Böyle kazarken aramızda kalıyormuş mesela, bulamayıp gidiyormuşuz.
Şurada kendimize küçük bir ev mi yapsak ya?
Beyler aşağıda bir dehliz buldum.
Oğlum.
Hani.
Oho.
<laughs> Dehliz mi? Yalnız dehliz deyince herkes kazacağı şeyi bırakıp koştu.
O kırmızı mantar.
Ver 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 ver.
3 tane, 4 tane, 5
Ver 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 hepsini ver.
Aa, burada da var iki tane.
tane.
Size mantar çorbası yaparım beyler. Mis gibi.
Oo, bir sürü var. Mantar dehlizi.
Sizde de varsa verin. 6 tane var bende şu an.
Götü yiyen varsa gitsin.
Yok, ben diğer taraftan dolanacağım. Oha bir sürü mantar.
Ben gidiyorum gençler. Onları topla sonra bana ver.
Benim inventory'de yer olmayabilir ama. Yok almışım tamam. Of ne kastı oyun ya.
Oğlum bura nasıl bir yer lan?
Buradan mı indik? Evet.
Neredesin sevgilim?
Ben yukarı geri çıktım gençler.
Niye korktun mu?
Yok bir de diğer yöne doğru kazacağım da.
Ya bak birlikte takılmıyoruz sonra millet laf ediyor abi ne yapıyor diğerleri ben istiyor.
O. Ha. Gelin gençler yukarı gelin. Aşağıda bir şey yok ki.
Nasıl yok amına koyayım bir
Amına
Oğlum nasıl yok lan?
gel.
koyayım sen gel buraya.
Nasıl nasıl?
Nasıl işte bizim chest'in olduğu mineshaft'ın diğer tarafına geçelim diyorum. O karşıda işte.
Ha. Tamam. Geçelim o zaman.
Gençler yukarı doğru tırmanın böyle.
Bir dakika. Bir dakika. Bura benim. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Abi. Abi.
Eşek şakası yok ha. Aman sikerim.
Oğlum git. Lan git.
Yemin ediyorum sikerim. Ay.
Çıkıyor muyuz şu an sen?
Ona ya.
<laughs> Bir an pıt pıt sesler duydun mu? Abi.
Oğlum biz bu chest açıl.
Ya oğlum.
Biz açtık onu amına koyayım ya.
Tamam hadi yürü. Çok konuşma.
Sonra kameraman niye geride kalıyor? <laughs> Sikeceğim, kazamıyorum.
Kameraman.
Oğlum
Oha.
Anam
kazdınız.
Oha.
orada bir şey var lan.
Abi.
Oy.
Kaz da ben oraya direkt atlamak istemiyorum ya. Ya oğlum bir yoldan <laughs> çekilin.
Neredesin sen?
Semkan bir çekilirse merdiven yapacağım aşağı.
Ben değilim o, ben değilim ya.
Kim amına?
Benim amına.
<laughs>
Neredesiniz?
Dur Emrecan, ben sana göstereceğim böyle.
Ha.
Gel. Düz gel, düz gel, düz gel, düz gel. Sakın. Sakın.
Nasıl toplayarak geliyor ya.
Diamond.
Diamond.
Diamond onu alamayacaksın.
Şambret like a diamond.
Tıpı tıp tıpı tıp. Ha, düşecekti. Kazıyım mı lan altınızı? Kimseye yar olmasın o diamondlar.
Amına koyayım yine ben alamadım.
<laughs>
Bir tane
Ege verir ya. Ege
Vereyim mi Seha?
diamond görmedim var ya.
iyi, iyi çocuk Ege.
Seha atıyorum.
Niye lan, al dursun, ne olacak?
Vay Seha da vefalı adam çıktı kardeş.
Vay.
Delikanlılık elikanlılık değildir. Oğlum gelin Mineshaft'e gelin lan.
Oğlum Minecraft kasıyor bildiğin ya.
Kardeşim.
Nasıl bir oyun bu ya?
Oha! Benden saklayamazsınız.
Neyi lan?
Burada bir şey buldum da.
Bir bok yok burada, gelmeyin.
Burada.
Aha. Aha. Aşağıda diamond. Şallak laka diamond. <laughs> Laka lak lak. Şallak laka la. Ege siktir git buradan.
Nerede Diamond ya?
Ya ne ölü sikici bir adamsın sen ya.
Nerede diamond?
Oğlum burası nereye gidiyor lan?
Oo! Kazımla Lucid'in altını kazın gidemez.
Oh 3 oldu. 4. 4 oldu. 5.
4 Otti.
4 oldu. 5 tane diamond çıkardım beyler. Ayık kalın.
<laughs> Burayı deşin beyler, illaki vardır ya.
Arayın arayın bok bulursun.
Lapis var. O da şey gibi lan, Swarovski gibi amına koyayım. Çakma Diamond.
Swarovski çakma mı lan?
Yani el yapım işte.
Ya oğlum.
Çek. Altımı kazıp durma mı diyorsun bana?
Evet.
Of çok korkuyorum şu an ya.
Ne diye? Öleceksin diye mi?
Öleceğim diye.
<laughs> Beyler açlık durumunuz nasıl?
İyi
Ha
Çok güzel.
kanki.
iyi dedim, yiyeyim.
Ben Mineshaft'tan bayağı topladım ya ekmek.
Oğlum niye herkes dört bir yana dağıldı?
Abi herkes şey istiyor, diamond.
Neden?
<laughs> Gol istiyorum.
Biz de hala şu an
<laughs>
Gol.
duruyoruz Mineshaft'ta. Nerede?
Emrecan burada kesin vardır diamond.
Buradalar buradalar.
Sen gittin ama.
Okey.
Gittim gittim.
Bura devam ediyor. Gel gel buraya gel.
Ediyor mu?
Evet.
Biz geliriz.
Oha öküzler. Sakin olun lan.
<laughs>
Kaç tane buldun? Kaç?
Oğlum kendimi çok depresyonda hissediyorum şu an.
Aç gibiyim şu an, her yere şey koyuyorum.
Shine like the diamond.
<laughs> Oha, nereye çıkıyor lan burası?
Oğlum öyle bir yer buldum ki valla. 5 yıl ekmeğini yedi daha.
Her yer, her yerde.
Oğlum ben hakikaten...
La bir dakika lan.
Burası geldiğimiz yer lan.
Yok abi, meşaleleri ben koydum.
Oğlum biz buraya geldik lan.
Oğlum ben burada ölmüştüm.
He.
Ne alaka?
Abi burada kırmızı mantar var bak bir sürü.
Neredesin?
Sen bizim olduğumuz yerde değilsin ki oğlum.
Evet.
Kırmızı mantar olduğu yerde diamond biter demişler.
Emrecan ne ara gittin lan?
Oğlum şu oyunu biraz kurumsal oyna Allah aşkına.
<laughs> Oğlum.
Kurumsal.
Oha.
Oyun takıldı lan dur. Heh.
20 tane diamond var.
Ha?
Abartma lan.
Bak hemen nasıl buluyorsunuz beni şimdi. <laughs> Amına koydum.
Oğlum ben bulamıyorum ve torch yok bende.
Bak Ege nasıl buldu lan?
Ben de hala bulamıyorum.
2 saniyede buldu Ege.
Beni gelin alın.
Neredesin lan, bulmadım.
Arkanızdayım lan. Arkanıza bakın. Şşt.
Ha gördüm.
Nerede lan?
Seha bizi görüyor musun?
Göremiyorum.
Gel kardeş gel, ben seni alırım. Piçleri almıyor bunlar.
Torch yok ya.
<clears throat> Kardeş benim öldüğüm yere gel.
Şey göremiyorum. Geldim.
Ben şimdi oraya çıkıyorum bir saniye.
Haber
Gel gel hop arkana dön. Gel.
Oha bura yeni lan.
Evet. Bitmiyor abi oyunda şey bitmiyor. Mekan.
Mekan-ı Şerif.
Emrecan neredeydin lan?
Semkan'a sorsan o daha geride gibi.
Ha
Yo ben senin hemen arkandayım da.
şuradan galiba.
Bir meşale koy Emrecan, bende kalmadı.
Ha.
Oha nes.
Bura ne lan?
La bir <laughs> altımıza bir şey.
Seha buraya geldik mi lan daha önce? Ha buradalar, gördüm gördüm. <clears throat> Gel. Shine like the diamond.
Aa bak bir sürü.
Ha. Kömür.
Shine like the diamond. Oğlum keşke stronghold bulsak ya.
Oğlum neresi lan burası?
Oha.
Burası hiçbir yermiş.
Shine like the diamond. Ben önce bulacağım diye nasıl koşuyor yere.
Hayır.
Işık yakın lan.
Oğlum hakikaten arkadan gitsene sen lan. Bizi de çek.
La. Evet. Geldiğimiz yere bak. Evet. Karşıdan. Aha.
Buradan bir şey var. Bak.
Nereden?
Çık. Buraya gelmişiz.
Buradan böyle bir yer gidiyor ama bak.
Nasıl?
Şuradan. Buraya değil lan, ileri ileri.
Hocam.
Ben düştüm.
Ha.
<laughs> Aşağıda ne var amına koyayım?
<laughs>